Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle video çekiyorum. Evet, part 1. Part 1 yapıyorum artık. Part 1'e alıştık be. Evet, abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Az önce kaydettiğim videom silindi. Orada kalıyor. Nasıl yapacağımı yorumları yazın. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Ben bir suyumu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, suyumu aldım geldim. Şimdi içeceğim. Yatarak içilmez. Şöyle. Şu Lübnan'ı alsam mı ya? İran'a mı bağlı? Yo, kendi askeri. İspanya'ya bağlı. İspanya'yı almam lazım bak. İspanya'yı almam lazım bak. Arkadaşlar ya, sinir ediyorlar ya. Ben video çekeceğim diyorum. Girmiyorlar. Bıktım ya. Kaç dakika oldu? Video 1 dakika 47 saniye oldu. Yeter ya. Girmeyin diyorum. Suyu da içtirmediler. Yeter ya. <clears throat> Yeter ya, yeter ya. Irak'a alacağım ya ben.
Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geliyorum. Bir para kasıp geleceğim. Ha, az önce burnumu iki kere çektim. Ağlıyor demeyin. Ağlamıyorum. Burnum aktı. Başladık. Ben paramı kastım. 4000 lira falan kastım. Bu ne o? Bu ne lan? Aa! Zencefil satamamışım. Kaç lira ki? 100 lira. Verseyim mi ya? Bir bakalım. Bir tane ülke bulacağız. Rus. 7000 liraya silah mı sağlayacağım ya? Çin Moğolistan'ı almış ya. Şu Avustralya zengin herhalde. Saldırı mı? Saldırı yapmayacağım tabii ki de. Tanımıyormuşum lan ülkeyi. Buradaki ülkeye keşif gezisi. Hindistan. Biraz paramız kalsın. Bütün ülkeleri açabilir miyim ya acaba? Kanada'yı niye açmamışım? Kanada'yı açmayı unutmuşuz. Çok uzun. Geldi. Kanada. Kanada baya büyük diyecektim. Ha. Ben burası onu zannediyordum. Burası kiminmiş?
İzlanda. Buranın başbakanı yok mu lan? Arkadaşlar burada kurt var. Bizim kurtumuz Amerika'ya bakıyor. Hayır, Kanada'ya bakıyor. Tamam. <laughs> İzlanda mı lan bu? İzlanda'ymış. Hep şeye benziyorlar ya. 16.000 liramız oldu ya. A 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 a. İnekler satın. Bir tane, bir tane, üç tane, dört tane, dört tane. Abo. 200 inek niye sattım? Yine biriktireceğim. Var ya inek sen, ben senin ta ta ta. Ülkemi güçlendirecektim lan. Ben böyle şeyin ta a a a ö a a ö o um. Yeter ya, yeter ya, yeter ya. <laughs> Param gitti. Ben ülkemi güçlendireyim. Güçlüymüşüz lan zaten dermişim. Ben bir malımlım. Ya ne güzel şey yapacaktık ya. Ülkede güçlenmiyor ki ya. Para iyice gidiyor. Oha, roket bombası niye alıyorum ben? Asker almışım. Şöyle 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 şöyle.
Tut. Ya bu kadar mı verdin ya? Öf öf ya. Öf. Geri almak istiyorum o paramı. O paramı geri almak istiyorum. O paramı geri almak istiyorum. Artıramıyorum. Alamıyorum. Ana liste gir. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Aziz Allah. Öf ya öf öf. Bütün para gitti. İnek de sattı. İnek satın almışız. 16 bin lira gitti. Gitti 17 bin lira. 16 milyara. Milyar gitti. Gitti. <laughs> Saat kaç saat? Daha öğlen okunuyor ya. Ya savaşın yarısı da yıldızın gidiyor ya. Arkadaşlar ya olmayacak ya bu iş olmayacak. Biraz ülkeyi güçlendireyim. Kraliyet ordusu. Ne yapabilirim?
Ülkem gidecek. Ya yeter. Yeter. Ülkede alamıyorum. Denizciler donanma gücüm. 7.55. 7.55. 5 kuruş lan. Ülkemde insan kalmayacak. <laughs> Yok yok yok. Oha, donanma gücüm de artıyor lan. 39 liraya mal oldu. Cephane sıfır mı? 390 lira vereyim bari. Devriye botları. 21 tane. 5 liraymış o da. Ucuz. Şimdi 5 lira bulamıyoruz. 44 tane devriye botları aldım. İçine zaten 10-15 tane insan sığar. Asker sığar. Şöyle amfibi alalım. Tamam. Balistik füzeler. Ben bunu niye şey yapıyorum? Güçlendirdim. Şöyle. Kendi ülkemi güçlendiriyorum. Güçlendiriyorum.
3 yıldız, 4'ü de geçerim belki. Susadım. Rusya Azerbaycan'ı almış lan. Hayırdır oğlum sana? Hayırdır dememe gerek yok yani. Yani. Oha. Rusya'yı alırsam bu ülkeler de benim olacak. Ve dünyanın en büyük ülkesi olacağız. <laughs> Ama Azerbaycan'ı almış. Azerbaycan'ı alırsam geri iade edebiliyor muyum bilmiyorum. Artık Suriye diye bir yer yok. Ben varım. <laughs> Suriye'yi aldım zaten. Suriye yok. <laughs> Dermişim. Varmış. Acaba ne veriyor lan şey yapıncası? Pilotlar 200, 200, 67, 40, 54, 101, 38 savaş uçağım, 38 balistik füzelerim, 28 biraz bomba, nükleer caydırıcılık, edinmek, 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 edinmek. Pilotları güçlendirdim. Şöyle kendi asker üssümüzü geçelim. Hava çok sıcak. Kaç derece ki bu acaba? Bugün acaba? Bir bakayım saatimden, takmadım saatimi. Şarjı bitmiş. 2 gündür şarja koymuyorum. Saatim beni aç diyor.
Nükleer. 11 tane nükleer caydırıcılık. Nükleer bomba bir hasar vermiyor ama. Ya yeter ya. Mesaj geliyor sürekli hocalardan. Atmayın lan mesajınızı bir daha. Şunları da. Şöyle nerede lan? Nerede lan bu? Beni rahatsız etme modu nerede? Rahatsız etme modu. Yes. Rahatsız etme moduna geçildi. <laughs> Şu gece okuma moduna geçelim ya. Uçak moduna niye geçiyorum? Bağlansın arkadaşlar. Ha, bağlandı. Gözü. Okuma modu. Okuma modunu seviyorum. Göz yormuyor. Kapatalım. Güzel. Güzel okuma modu. 20 dakikadır telefondayız. Şöyle biraz yükseltelim ya. Şöyle askeri. <laughs> Roket bombası. <laughs> 25 lira verilir mi lan? Biraz paramız yükselsin değil mi? Evet arkadaşlar. Neymiş? Ha, tamam. Ben yanlışlıkla oraya geldim. Şu askere üstümüze. Burası Afrika, Afrika diyorum ya. Avrupa. Burası Orta Doğu. Tam burası Orta Doğu. Burası adı neydi? Afrika kıtası. Burası da Batı. Batı ne lan? Batı bu tarafta da. Rusya da Orta Doğu'ya bağlı lan. Rusya da Orta Doğu'da. Burası Doğu tarafı. Bu altı da Doğu tarafı. Burada bir ada varmış. Evet, burası Batı tarafı. Burada yine bir kıta bulunuyor. Lan. Kim konuşuyor lan? Bekleyin arkadaşlar, ben bir yere bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldim. Sesimi böyle kalınlaştırabiliyorum. Komihim. Evet. Uf, 5000 lira mı olmuş be kardeş? Telefonum ısındı be kardeş. Kardeş, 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 kardeş. Aa, 3 yıldız tamamen. Birisini savaş açabilirim. O güçte değil, o güçlüyüm. 5 yıldız oluncası ne veriyor ya? Arkadaşlar hadi bye bye. 25 dakika oldu. Hadi görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bye bye.